Alper!
Leyla. Leyla.
Ölmüş mü? Alper ölmüş mü?
Leyla! Ambulans çağırdım. Buradan gitmen gerekiyor. Leyla! Seni burada görmemeleri lazım. Hemen git buradan. Al şunu. Kullanabilir misin?
Telefonun. Haşmet.
Leyla, burada görünme. İfade vermek zorunda kalırsın. O yüzden taksiye de binemezsin. Arabayı al ve git buradan.
Ama seni Haşmet aradı.
Leyla! Toparlanman lazım. Burası senin için güvenli değil, anlıyor musun?
Sen...
Ben ifade vermek zorundayım. Ezgi'yi ara, sana yardım etsin. Ben seni arayacağım Leyla. Hadi git buradan lütfen. Vakit yok. Hadi.
Alper Eren,
Evet benim.
Derin Hanım hayatını kaybetti. İfade için buyurun karakola gidelim.
Bir telefon edebilir miyim?
Tabii.
Haşmet Bey. Efendim?
Engin. Ben karakola gitmek durumundayım. Biliyorum bugün orada olacaktınız. Söylersin Haşmet Bey, ben gelemeyeceğim. Bir de bir şey rica edeceğim. Benim avukatımı arar mısın? Bana yönlendirir misin? Şimdi 50 tane telefon konuşması yapacak durumda değilim.
Bir dakika oğlum, bir dakika. Ne karakol, ne diyorsun ya?
Ben bir cinayete şahit oldum. Yani ceset buldum aslında.
Ne? Nerede? Ne diyorsun Alper?
Engin, uzun hikaye, sonra anlatırım. Bir de eğer bu mevzu uzarsa Çiçek'le ilgilenir misin rica etsem?
Ya dur şimdi, sen hangi karakoldasın onu söyle bana, avukat getireceğim.
Gerek yok. Benim avukatım halleder. Kızları arayıp telaşlandırmak istemediğim için seni aradım, kusura bakma.
Alper saçmalama. Neredesin, hangi karakolda onu söyle bana. Bırak şimdi kendi avukatını, bizimkisi İstanbul'un en iyisi.
Yahu büyütme o kadar. Mevzunun benimle ilgisi yok. İfade verip çıkacağım, hepsi bu.
Lan oğlum cinayet diyorsun, cinayet. Neyse ben halledeceğim, sen merak etme.
Cinayet mi?
Detayları hiç bilmiyorum. Bizimkisi birini ölü bulmuş, karakola götürüyorlarmış.
Serkan Bey, acilen Maltepe Karakolu'na gidin. Alper Eren, benim çok yakın arkadaşım. Artı buranın işletmecisi. Birini ölü bulmuş, karakola götürüyorlarmış. Detaylarını bilmiyorum. Sakın sakata gelmesin.
Hadi sen de git ilgilen.
Haşmet Bey, ben sizi İrfan'ın yanına yalnız yollamam.
Merak etme. Oradan bir şey çıkmaz. Bir şey yapacak olsa böyle aleni çağırmazdı. İrfan'la ben başa çıkarım.
Emin misiniz?
Uza hadi. Aklı arkadaşında olan birinden hayır gelmez bana.
Çok teşekkür ederim Haşmet Bey.
Hadi.
Efendim?
Alo, Alper ne yaptın?
Karakola geldim ifade vermeye. Engin de geliyor yolda şimdi.
Ben ne yapabilirim senin için?
Hiçbir şey. Sağ ol.
Peki sen iyi misin? Yani bırakacaklar, salacaklar seni değil mi?
Bilmiyorum ama sanmıyorum. Bak şimdi kapatmam lazım, sonra konuşuruz, tamam mı? Buyurun.
Alo Ezgi. Ben çok kötüyüm yine.
Gel.
İyi günler amirim. Ben Alper Eren'in avukatıyım.
Biz de ifade için sizi bekliyorduk.
İzin verirseniz öncesinde müvekkilimle bir görüşmek isterim.
Görüşün bakalım. Beyleri görüşme odasına alalım.
Ben koridordayım.
Sonra da ambulansı aradım işte. Ama içeri girdiğimde adam hala içerideydi, eminim tıkırtısını duydum.
Eşkal.
Yetişemedim dedim mi? Ya Serkan Bey, biz bunların üstünden niye teker teker geçiyoruz? Suçluymuşum gibi davranıyorsunuz. Bakın, ben bir an önce buradan çıkmak istiyorum. Verelim şu ifadeyi, gidelim lütfen.
Kızla dün tanıştınız. Yeğeninden telefonunu aldın, kızı iş yerine çağırdın. Abinle sevgili olduğunu o zaman öğrendin. Üstelik abinin seni dolandırma ihtimali var. Kıza para da göndermiş. Sen de kızın evine gittin.
Yani?
Ne bileyim. Belki de abinin işbirlikçisiydi ve tartışırken sen biraz fazla öfkelendin.
Ne diyorsunuz siz ya?
Bakın Alper Bey, polisin sorguda kafası bu şekilde çalışır. Şu anda baş şüpheli olduğunuzun farkında mısınız?
<laughs> Yok artık.
Ben sadece kızdan kutu almaya gittim. İçinde bilgiler var dedi.
Peki kutu nerede?
Bilmiyorum dedim ya. Arayacak halim de yoktu.
Benim de tam olarak söylemeye çalıştığım şey bu. Bakın bu cevap da bulanık.
Ne yani? İhale bana mı kalacak şimdi?
Suçlu bulunana kadar ya da bir tanıkla cinayet saatinde sizin nerede olduğunuzu kanıtlayana kadar birinci derecede şüpheli sizsiniz.
Kızla telefon konuşmamın kaydını isteyebilirsiniz. Kendisi davet etti beni. Sonuçta parmak izi diye bir şey de var değil mi?
Evet, var. Ama sizin de evde parmak iziniz var, öyle değil mi? Hem bu söylediklerinizi toparlamak bir süre. Ayrıca kızın sizi davet etmiş olması bir şey ispat etmez. Eve zaten zorla girilmemiş.
Allah kahretsin ya.
Bir görgü tanığınız olsa işimiz çok kolay olurdu. Ama o da yok diyorsunuz.
Ölmüş mü? Alper ölmüş mü?
Leyla! Seni burada görmemeleri lazım. Hemen git buradan. Leyla burada görünme. İfade vermek zorunda kalırsın. O yüzden taksiye de binemezsin. Arabayı al ve git buradan. Evet yok. Tek başımaydım.